Merhaba çocuklar. Bugün tam saatler konusunu işleyeceğiz. Zamanı ölçmek için, zamanı ölçmek için kullandığımız araca saat diyoruz. Saatin üzerinde sayıların yazılı olduğu saat ve dakikayı gösteren kolların bulunduğu alana kadran denir. Bakın şu alan gösteriyorum. Şu gösterdiğim alan nedir? Kadrandır. Bakın kadran. Rakamların yazıldığı alana ne diyoruz? Kadran diyoruz. Kadranın üzerinde birden on ikiye kadar rakamlar yazılıdır. Bakın şu birden başlıyoruz. birden on ikiye kadar rakamlar var. Saatin üzerinde bulunan kollardan biri kısa, diğeri uzundur. Bakın şu uzun kol, şu da kısa kol. İki tane kolumuz var saatin üzerinde veya ibre diyoruz. Saatin üzerinde iki tane ibremiz ya da kol diyoruz. İki tane kolumuz var. Biri uzundur. Şu gösterdiğim uzun kol, şu gösterdiğim kısa kol. Uzun kolun adı yelkovandır. Kısa kolun adı ise akreptir. Ve şu alana da, şu gösterdiğim alana da ne diyoruz? Rakamların yazıldığı bu alana da kadran diyoruz. Bu bir analog saat. Bir de dijital saatimiz var. Şurada olduğu gibi dijital saatimizde de şu iki rakam saati gösterir. Şu iki rakam iki nokta üst üsteden sonraki iki rakamda bize neyi gösterir? Dakikaları gösterir. Şimdi bir saat altmış dakikadır. Saatin üzerinde her bir rakam arası beş dakikadır. Yani şu on iki ile beş arası beş dakikadır. bir ile iki arası beş dakikadır. Her rakam arasın, her rakam arası nedir? Beşer dakikadır. Bakın şu on iki ile bire dikkat edelim. Aradaki çizgiler var. bir, iki, üç, dört, beş. Bakın bu çizgiler bize aslında neyi gösteriyor? Dakikaları gösteriyor. on iki ile beşin, birin arasında, on iki ile birin arasında beş tane çizgi var. Yani beş tane dakika var demektir. O yüzden bunlar yazılmıştır. Dikkat ederseniz çocuklar, her rakamın arası, her iki rakamın arasında beşer tane ne vardır? Çizgi vardır. Bu bize neyi gösterir? Dakikaları gösterir. Şu yandaki saatimize bakıyoruz. Bu saatimiz dijital bir saattir. Yine şu iki e, rakam bize saatleri gösterir. Şu yandaki iki rakamsa bize dakikaları gösterir. Bir saat altmış dakikadır. Bunu söyledik. Akrep, saatin üzerinde akrep ve yelkovan dedik vardır. Kollar, bu kolların isimleridir bunlar. Akrep saatin üzerindeki kısa koldur ve saati gösterir. Akrebe bakıyorum. Neyin üzerinde? sekizin üzerinde. Yelkovan on ikinin üzerinde ise saat sekizdir. Bu saat kaçtır? sekizdir. Saat başlarını okurken neye bakıyorduk? Akrebe bakıyorduk. Akrep sekizin üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde. O halde bu şekildeki bu şekilde saatimiz kaç oluyor? sekiz oluyor.
Yelkovan dedik dakikaları gösterir. Bunu söyledik. Şimdi burayı geçelim. Aşağıdaki tam saatlerin okunuşlarını altındaki noktalı alana yazınız diye bir etkinliğimiz var. Bakın burada yazılmış. Akrebe bakıyorum üçün üzerinde. Yelkovana bakıyorum on ikinin üzerinde. O halde bu saat kaçtır? üçtür. Buna geliyorum. Akrep sekizin üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde. Kaçtır bu saat? Saat sekizdir. Buna bakıyorum akrep beşin üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde. Bu saat kaçtır? beştir. Bu kaçtır? Hem akrep hem yelkovan on ikinin üzerine gelmişler ve çakışmışlar. Saat kaçtır burada? Saat on ikidir. Buraya geliyorum. Akrep dördün üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde. Bu saatimiz kaçtır? dörttür. Buna geliyorum. sekiz, saat sekiz. Buna bakıyorum. Saat bir. Buna geliyorum. Saat on. Buna geliyorum. Saat yedi. Buna geliyorum. Saat dokuz. Şimdi bir başka etkinliğimiz var. Aşağıdaki dijital saatler ile gösterilen saatleri analog saatler üzerinde akrep ve yelkovanları örnekteki gibi çiziniz bize diyorlar. Bakın şurada saat sekiz, şu saati okuyorum. Dijital bir saattir bu. Saat sekiz. Bunu e, analog saat üzerinde çizilmiş şekli burada. Saat sekiz. Dijital saatle gösterilen sayıyı biz analog saat üzerinde çiziyoruz. sekiz. Burada da çizilmiş sekiz. Buraya bakıyorum. Saat on bir. Dijital saatte. Bunu analog saatte göstermek istiyorum. Şöyle nasıl gösteririm? Şöyle gösteririm. Saat on bir. Akrep şu mavi e, ibre on birin üzerinde, yelkovan neyin üzerinde olmalı? on ikinin üzerinde olduğu zaman saat kaçtı diyoruz? Saat on birdir. Saat bir. Saat beş. Bak böyle çiziliyor. Saat on iki. Böyle çiziliyor. Bakın çakışıyorlar. Dikkat ettik mi çocuklar? Çakışıyorlar. on ikinin üzerinde bunlar çakışırlar. Saat üç. Devam ediyorum. Aşağıdaki saatlerin kaçı gösterdiklerini örnekteki gibi altlarına yazınız. Şimdi burada bakıyorum akrep birin üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde, saat birdir. Burada akrep onun üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde, saat kaçtır çocuklar? Saat ondur. Burası düşünün azıcık on bir. Burası, burası dört. Burası bir düşünün bakalım. Akrep altının üzerinde, yelkovan on ikinin üzerinde, saat altı değil mi? Saat altı. Saat dokuz. Saat iki.
Saat on iki. Saat beş. Saat yedi. Devam ediyorum. Şimdi yarım saatleri geçtik çocuklar. Yarım saatler. Yarım saatlerde akrep iki sayının tam orta kısmında yer alırken yelkovanda altının tam üstünde olur. Bakın şimdi bakın yarım saatleri nasıl okuyacağız? Şu akrep değil mi çocuklar? dokuzla neyin arasında? Onun arasında. Tam ortasında. Bakın ne dokuzun üzerinde ne de onun üzerinde. Buna dikkat edeceğiz. Tam ortasında ve şu yelkovanda, bakın yelkovan, uzun ibrenin uzun kolun adı neydi? Yelkovandı. Yelkovanda kaçın üzerinde? Altının üzerinde olduğu zaman saat kaç diyorum? Saat dokuz otuzdur. Yani bir diğer adıyla saat dokuz buçuktur. Yarım saatlere buçuk denir. Bunu da bilelim çocuklar. Yarım saatlere ne diyoruz? Aslında buçuk e, diyoruz. otuz dakikaya yarım saat denir. Bakın şuradan aslında şu yelkovan şu on ikiden başladı. Bak on ikiden başladı. Her rakam arası demiştik ya beş dakikadır. beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş, otuz. Bak saat dokuz otuz. Bu yarım saat. Yarım saat. Saat dokuz buçuk. Aynı buradan devam ettiği zaman yelkovanımız tam on ikinin üzerine geldiği zaman saatimiz bu sefer bir yarım saat daha geçer. Saatimiz kaç olur? Saatimiz on olur. Yukarıdaki saati dokuz otuz ya da dokuz buçuk diye okuruz. İki şekilde de okuma yapabiliriz. dokuz otuz da diyebiliriz. dokuz buçuk da diyebiliriz. Her iki şekilde de okuma yapabiliyoruz. Şu da unutmayın, yarım saatlerin yelkovan daima altı rakamını gösterir. Yarım saatte de her zaman yelkovan, yelkovan altının üzerinde olduğu zaman bilmiş olalım ki bir yarım saat e, bize söylenecektir. Devam ediyoruz çocuklar. Burada da bir etkinliğimiz var. Buna bir bakalım. Aşağıdaki saatlerin okunuşlarını altındaki noktalı alana örnekteki gibi yazınız. Saat sekiz buçuk. Bakın sekiz ile dokuzun arasında akrep, tam ortasında, buna dikkat ediyoruz. Yelkovan kaçın üzerinde olacak her zaman? Altının üzerinde olacak ki saat sekiz buçuk diyelim. Buna bakalım. on bir ile on bir, on bir ile on iki arasında akrep, yelkovan tam altının üzerinde, saat kaç olur? Düşünün bakalım saat kaç olur? Saat on bir buçuk olur. Buna geliyoruz. yedi, akrep yedi ile sekizin arasında, yelkovan on ikinin üzerinde. Saat kaç olur? Şöyle azıcık düşünün. Saat kaç olur? yedi buçuk. Bu kaç olur? iki buçuk. Bu kaç olur? dokuz buçuk. Bu kaç olur? Bak dikkat ediyoruz.
on iki buçuk. Buna dikkat ediyoruz. Üç buçuk. Bu kaç olur? Dört buçuk. Bu kaç olur? On buçuk. Bu kaç olur? Altı buçuk. Devam ediyoruz. Bir başka etkinliğimiz var burada. Aşağıdaki saatlere verilen zamana göre akrep ve yelkovanlarını yerleştiriniz. Buraya bakıyorum çocuklar. Saat bir otuz ya da ne diyorum bir buçuk. Bu saat bir buçuk şeklinde buraya akrep ve yelkovanı bu saate yerleştirmeliyim. Bir buçuk şeklinde veya bir otuz şeklinde akrep ve yelkovanı yerleştiriyorum. Şöyle oluyor çocuklar. Bakın bir buçuk, yedi otuz ya da yedi buçuk. Bak şöyle oluyor. Yedi buçuk. on iki otuz ya da on iki buçuk. Şöyle oluyor çocuklar. Beş buçuk. Bakın dikkat edelim. Her zaman dikkat edeceğimiz şey nedir burada? Ee, akrep her zaman iki sayının arasında, yani tam ortasında, yelkovanda her zaman unutmuyorum. Her zaman altının üzerindedir. Buna geliyorum, saat iki otuz, dört otuz şeklinde bunu da gösterelim. Buna geliyoruz, altı otuz diyor bize. Bunu da böyle gösteriyorum. Buna geldik sekiz otuz böyle olacak. Buna geldik on bir otuz böyle olacak. Buna geldik üç otuz. Buna geldik on otuz yani on buçuk. Bu da bu şekilde çocuklar. Buraya geldik. Aşağıdaki dijital saatte de yazılı olan zamanı karşılarındaki alana yazınız. Buraya yazmamız isteniyor. üç, bak okuyorum, sıfır üç otuz yani üç otuz ya da saat üç buçuk. İki şekilde söyleyebilirim demiştik. Ya üç otuz diyeceğiz ya da saat üç buçuk. Buna bakıyoruz. on iki otuz olduğu zaman her otuz dakika bize buçuğu gösteriyordu. on iki otuz yani on iki buçuk. on otuz ya da on buçuk. yedi otuz ya da saat yedi buçuk şeklinde bu dijital saatlerdeki okumaları yapıyoruz çocuklar. Bu videoda çeyrek saat öğleden önce ve öğleden sonrayı inceleyeceğiz. İkinci videoda çocuklar. Ee, ikinci videoda çeyrek saat, öğleden önce ve öğleden sonrayı inceleyeceğiz. İkinci videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum. Evde kalın, sağlıklı kalın çocuklar.